Biz Ege'de, Doğu Akdeniz'de ve Kıbrıs'ta gerginlikten yana değiliz. Biz gerginliğin tırmanmasından yana değiliz. Bir an önce barışın ve huzurun gelmesinden yanayız. Ve fakat maalesef gerginliği tırmandıranlar komşumuz. Gerginliği artıranlar komşumuz. Diyalogtan kaçan komşumuz. Ve bunlar burada bütün ellerine geleni yapıyorlar. Fakat bize diyoruz ki tüm bunlara rağmen elimizden geleni yapacağız ve hiçbir şekilde ülkemizin, milletimizin hak, alaka ve menfaatlerini çiğnetmeyeceğiz. Hiçbir oldu bittiye izin vermeyeceğiz. Türkiye'nin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin içinde olmadığı hiçbir çözümün de çözüm olmayacağını herkesin bilmesi gerektiğini tekrar tekrar dile getiriyoruz. Komşumuz ne yapıyor? Komşumuz üç ayda kırk altı Navtex ilan etti. Arkadaşlarım, bir Ekim'den itibaren de Ege'de ve Doğu Akdeniz'de olmak üzere toplam yirmi iki eğitim sahası ilan etti. Bunlardan sadece ikisini kullandı. Ve dolayısıyla bunların e, gerginliğin, e, efendim huzursuzluğun, iyi komşuluk ilişkilerinin efendim karşıtı olduğunu da kendilerine bir kez daha buradan hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlarım, Türkiye'nin şu anda Ege'de ve Akdeniz'de olan sorunları Türkiye ve Yunanistan arasında sorunlar var. Bu sorunları bir şekilde Yunanistan'ın çekilip bunun sanki Türkiye ile A B arasında bir sorunmuş gibi göstermeye çalışması gerçeklere tamamen aykırı. Sorun varsa Türkiye ile Yunanistan arasındaki sorunlardır arkadaşlarım. Bunları efendim bu problemleri Türkiye Avrupa Birliği olarak göstermeye çalışıyorlar. Bu kesinlikle gerçekleri yansıtmamaktadır. Beyhude bir gayrettir arkadaşlarım. Arkadaşlarım, dünyanın hiçbir yerinde altı mil kara suyu, on mil deniz hava sahası olmayacağını herkes söylüyor. Artık bunu Amerikalılar da telaffuz etmeye başladılar. Bunu bütün dünya biliyor. Arkadaşlarım, anlaşma yapılmış. Bu anlaşmalarda efendim elimizdeki toplam yirmi üç adanın efendim silahsızlandırılması, gayri askeri statü olması gerekirken bunlar silahlandırılıyor. Yani bunları kabul etmemiz mümkün değil. Oradaki on altı ada silahlandırılmış durumda. Niye? Anlaşmaya aykırı. Kim bozuyor anlaşmaları? Dolayısıyla bunların bilinmesi lazım. Burada bir takım oldu bittilerle efendim bir takım yerlere varmaya çalışıyorlar. Fakat biraz önce söylediğim gibi Kıbrıs dahil arkadaşlarım, Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türkiye'nin hak, alaka ve menfaatlerini korumakta, kollamakta azimliyiz, kararlıyız ve buna da çok şükür muktediriz.